Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Euro Truck Simulator iki'de Tofaş modunu göstereceğim. Şuraya Euro Truck Simulator iki Tofaş modu diyor. Burada bekleyeceğiz biraz. Şurada diğer araçlar Euro Truck Simulator iki Türkiye var. Tıklıyoruz bunun üstüne. Bekleyelim biraz. Aşağıya iniyoruz. İnelim aşağı. Şurada iki var. ikiye tıklıyoruz. Burada da bekleyeceğiz biraz. Şurada. Şurada Tofaş şahin şey var. Devamını oku diyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz. İndirmek için tıklayın diyoruz. Şurada Free Download var. Bunun üstüne tıklıyoruz. Allah Allah. Şimdi yürüyün gidin ya. Burada yine aşağı iniyoruz. Download file var. Bunun üstüne tıklıyoruz. Abi niye geri gidiyor bu ya? Buraya tıklıyoruz download fileye. Allah Allah. Tıklayalım bunun üstüne. Ya olmuyor bir türlü. Arkadaşlar belki sizde olur. Bende zor oluyor ya. Hah, oldu. Şurada bekleyelim bunun inmesini. Ben inince geri açacağım videoyu. Evet arkadaşlar, indi. Tofa infle bir şeyler diyor. Şimdi çıkalım buradan. Bu bilgisayara giriyoruz. Burada indirilenler var. İndirilenlere basıyoruz. Burada Tofa inflame S C S var. Bu dosyayı bir tane daha bu bilgisayara basıyoruz. Belgeler kısmına geliyoruz. Euro Truck Simulator iki var. Mod kısmına geliyoruz. Basıyoruz üstüne. Tofa Inflame S C S.